Fönümü sormuşsunuz. Bir günde ancak bu kadar dayanabildi bana. Bu arada saçımın sarısını merak edenler olmuş. Bu kıvırcık saçlar için yapılan bir sarı. Yani altları siyah. Neden? Çünkü saçımızı komple sarı yaparsak saçımızın bukleleri yanar. Yanmaması için de kuaförüm şuradan çok özel bir strateji uyguladı. Röfle deniyor buna. Ama sadece bu bölüme, arkaya, <laughs> yani kısacası saçlarımın altları siyah. Bir de aşağıda çok az var. Dolayısıyla ne oluyor? Çaktırmadan sarışın oluyoruz. Fakat saçımın dalgasına hiçbir şekilde hiçbir şey, ne dedik? Hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor. İşlem görmüş saçlar aşağıdaki sağlıklı saçlarımla entegre oluşturarak tekrardan sağlıklı bukleler oluşturabiliyorlar. Kıvırcık saçlılara kuaförümü öneriyorum. Bu arada hiç sormuyorsunuz. Ben yine kilo aldım. İpin ucunu kaçırınca hemen alıyorum ya. Bugün de bu jele, yağ yakıcı jele ve korse tayta başlıyorum çayla birlikte.